En çok yorum gelen konu özellikle emekli olmak isteyenler, yani emeklilikte yaşa takılanlar kapsamına alınmak isteyenler, özlük hakları, taşeron işçiler bunlarla ilgili geliyor. Şu sıralarda en çok konuştuğumuz konu iki bin yirmi dörtte emekli olacaklarla iki bin yirmi beşte emekli olacaklar arasındaki fark, maaş farkı. Bu maaş farkı giderilsin diye bir talep geldi. Çalışma Bakanlığı ile Hazine Maliye Bakanlığı'nın bir çalışma yürüttüğünü biliyoruz. Ama henüz somut bir açıklama yok. Dün meclis açılışında Abdullah Güler'e, yani AK Parti Grup Başkanı'na da bu sorulmuştu. Bir çalışma yürütüyoruz ama o kadar abartılacak bir şey yok gibi bir ifade kullanmıştı. Şimdi iki bin yirmi dörtte emekli olursanız ne alacaksınız? iki bin yirmi beşte emekli olursanız ne alacaksınız? Ve bu fark neden oluşuyor? Ona bir bakalım.
Emeklilik başvurusunu iki bin yirmi beşte yapmayı düşünenler düşük maaş endişesi yaşıyor. Emeklilik hesaplamasında prim gün sayısı ve aylık ortalama kazanç önemli. Ancak bunların yanında katsayıyı etkileyen üç faktör daha var. Bir önceki yılın büyüme hızı, enflasyonu ve emeklilere yapılan bileşik zam rakamı da hesaplamaya katılıyor. Bu rakamlar değiştiğinde emekli maaşları da etkileniyor.
iki bin yirmi dört yılında emeklilere bağlanan aylıklar, bunun bileşik durumu, iki bin yirmi üç enflasyonunun yüksek gelmesi, güncelleme katsayısı dediğimiz emekli aylığında kullanılan parametreyi yükseltti. bir virgül altmış iki seviyesinde.
Emeklilik dilekçesini bu yıl verenlerin maaşı geçen yıl sonundaki yüzde dört buçukluk büyüme hızı, yüzde altmış dört virgül yetmiş yedilik enflasyon ve emeklilere yapılan yüzde seksen altı virgül on altılık zamma göre hesaplanacak. iki bin yirmi beşte emekli olacaklarsa daha düşük büyüme hızı ve yüzde otuz sekiz kırk iki arasında beklenen bir enflasyon rakamına göre hesaplanan maaşı alacak.
Emekli aylıklarında bağlanacak olan aylıklarda en düşüğü yüzde otuz olmak üzere yüzde otuz altıya kadar varacak bir farklılık olacak. Bu gerçek. Yani bu bir defa ortada duran somut bir gerçek. Kanundan kaynaklanan, aylık bağlama sisteminden kaynaklanan bir şey.
Oluşacak fark nedeniyle emeklilik başvurularında yıl bitmeden bir yığılma olmuş durumda. Edinilen bilgilere göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı mağduriyetin giderilmesi için çalışma yürütüyor. Ancak henüz netleşen bir formül yok.